Herkese merhabalar, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz bebek lifi, yüz lifi birçok alanda kullanabileceğiniz bu güzel lif modelinin anlatımını yapacağım. Yapımı oldukça kolay. Bebekleriniz için, çocuklarınız için rahatlıkla yapabilirsiniz. Ya da sizler kendiniz yüzünüzü yıkarken kullanmak için de hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi life yeni başlayanlar özellikle çok rahatlıkla yapabilecekler. Hemen model anlatımına başlayalım. Daha öncesinde de iplerimi de göstereyim arkadaşlar. İstediğiniz markalarda kullanabilirsiniz. İplerimiz akrilik, %100 akrilik ipler. Şöyle çift kat, onu da gösterelim. Şöyle çift katlı ipler. Bir de tığ numaramı göstereyim. 1,75 milimetre. Kalınlığımız da budur. Evet, hemen dilerseniz model anlatımına başlayalım. Evet, modelimize orta kısımdan başlayacağız. Önce bu yuvarlak kısmı yapacağız. Daha sonra diğer sıraları yapacağız. Şimdi bu orta kısımdan başlayalım. Ben mavi iple yapacağım bugün. Evet, maviyle başlayalım. İpimi bağladıktan sonra 7 tane zincir yapıyorum. Zincirlerimi ilk baştaki zincire batırarak birleştiriyorum. Burada bir zincir yapıp kapattım. Şimdi bu halkanın içerisine fıstık yapmayı bilmiyorsanız daha öncesinde fıstık nasıl yapılır videolarım da mevcut. Oynatma listelerimden life yeni başlayanlar adı altında çalışmalarım var. Oraya da bakabilirsiniz. İpimi uzattım. Üstüne bir kere sardım. Çıkarttım. Bir kere daha sardım. 2 oldu. 3. Ben 4 kere sarmayı istiyorum. İpiniz ince ise 5 kere de sarabilirsiniz. 4 kere sardıktan sonra hepsini tek seferde çıkarttım. 1, 2 tane zincir. Şimdi yine üstüne aldım. Bu halkanın içerisine bu şekilde fıstıklar yapacağız. 1, 2, 3, uzatıyorum arkadaşlar. Sıkı yapmayın. 4. 4 tane olduktan sonra yine hepsini içinden geçirdim. 1, 2 tane zincir. Üstüne aldım. Devam ediyorum. 2, 3, 4. Hepsini tek seferde çıkarttım. 1, 2 zincir. Bu şekilde tam 8 tane fıstık yapıp geleyim.
Evet, 8 tane olduktan sonra ilk baştaki yapmış olduğum fıstığın tepesine şöyle batacağım. Bu arada da zincirimi yine yapmıştım. Şuradan şöyle kaydırıp içinden kaydırıyorum. Bir yana geçiyorum şu araya. Burada da yine kaydırıp bir tane zincir yapıp artık burada mavi ipimizi keseceğiz. Şimdi bir diğer rengimi alacağım ve burada da şimdi şu kısımları yapacağız. Her yuvaya çift batarak devam edeceğiz. Hemen yapalım. Şöyle şu kesmiş olduğum noktaya bağlıyorum ipimi. Şöyle sıkıştıralım iki zincirle. Şimdi bu ipi de tutup onu da içinde yürüteceğim arkadaşlar. Buraya bir fıstık yapalım. 4 kere sardım ve kapattım. Bir zincir. 4 kere sardım, kapattım. Araya geçerken bir zincir daha yaptım. Yani iki zincirle de diğer kısma geçtim. Yan tarafa bir zincir. Araya zincirimi ikiye tamamlıyorum. Kapattım. Bir zincir daha yaptım. İkiye tamamladım. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. 1, 2 zincirimi yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya yine 4 kere sardığım fıstığı yapıyorum. Kapattım. Zincirimi ikiye tamamladım. Ve bunu bütün yuvalara, aralara yaparak çoğaltıyoruz. Ben tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Evet, burayı da tamamladım. Her yuvaya 2 tane fıstık yaparak şöyle tutayım. Bakın sona kadar geldim. Burada da zincirimizi yaptık. İlk başta yapmış olduğumuz bu fıstığın tam tepesine şöyle batıyorum. Buradan kaydırdım. Ve yine burada da ara kısma geçiyorum. Şöyle zincirimizi yapalım. Burada ip değiştirmiyoruz. Yine beyazla çalışacağız. Fakat farklı sarma tekniği uygulayacağız. Hemen onu göstereyim. Bu ara noktaya bir tane fıstık yapalım.
4. Burada sarmayı kapatmıyorum. Sadece üstüne aldım ve iki tane fıstık grubumun arasındaki boşluğa geçiyorum şu kısma. Bir tane de buraya fıstık yapıyorum. Bakın şöyle tutarsam daha iyi gözükecek. Bir tanesi ikili fıstığın arasına, bir tanesi de grupların arasındaki kısma. Ve şimdi hepsini tek seferde kapattım. 1, 2, burada 3'e çıkartıyorum zincir sayımı. Üstüne aldım. Kastırma yapıyorsa arkadaşlar buradaki sayılarınızı her zaman artırabilirsiniz. Birer zincir ya da bol geliyorsa azaltabilirsiniz. Kendi el ayarınıza göre. Şimdi tekrar aynı yuvaya yapıyoruz fıstığımızı. Şuradan tutacağım. Bu son yaptığım yuvaya yaptım. Üstüne aldım. Şimdi diğer grubun arasındaki kısma. Şurası takıldı, bir daha yapalım. Şöyle. Şimdi hepsini yine tek seferde topladım. 1, 2, 3 tane zincir. Şurada da ipim çıktı. Onu da hiç şey yapmadan bu şekilde içine aldırıyoruz. Devam edelim. Üstüne aldım. Yine önce bu noktaya, sonra şu araya yapacağız. Hemen bir tane daha yapalım. 4 tane sardım. Tutarak yapıyorum görmeniz için. Bir tane de buraya şu şekilde, biri burada, biri burada fıstıklarımızın hepsini kapattık. 1, 2, 3. Bu kısmı da, bu sıramızı da bu şekilde devam edeceğiz. Önce buraya, sonra bu araya ve toplayacağız. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayıp gelelim. Evet, sona kadar geldim. Burada gruplarımı yaparak şöyle göstereyim. Sonda şu kısımda bir tane fıstığımız kaldı. Onu da yapacağız arkadaşlar. Hemen üstüne alalım. Onu da nasıl yapacağız? Burayı da atlamayalım. Göstermek istedim. Önce sağ tarafına, üstüne aldım. Şimdi de sol tarafına. Bitirirken de muhakkak sonda bu şekilde tamamlıyoruz ki yanlışlık olmasın. Burada da hepsini çıkarttık. Yine 1, 2, 3 zincirimizi yaptık ve ilk başlangıç yapmış olduğumuz fıstığın tepesine geldik. Buradan kaydırma yöntemiyle burayı da sabitledik.
Şöyle yapalım. Burada artık beyaz ipimizi keseceğiz. Renkli ipimize geçiş yapacağız. Hemen burada grupları saymak istiyorum. Bakın bunu 1 kabul ediyorum. Burayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane oldu. Yani bu kısma kadar 16 tane grup yapmış olduk. Şimdi pembe olan kısmı yapacağım maviyle. Oradan devam edelim. Evet, mavi ipimi aldım. Yine bu aradan sabitleyeceğim. Bu ipimi de şuraya kıvırıp şöyle buraya bir önce sıkılaştıralım. İki tane ipimi de şöyle kıvırıp onu da içinde yürütüyorum. Önce buraya bir fıstık yapalım. Kapattım. 1, 2 zincir. Üstüne aldım. Aynı yuvaya tekrar. Şöyle bakın aynı yuvada. Burada arada 1, 2, 3 zincir. Üstüne aldım. Hemen yanındaki kısma geçiyorum. Dediğim gibi burada zincir sayınızı kastırma yapıyorsa artırın. Aralarda iki fıstık arasında 2 zincir. Diğer gruba geçerken 3 zincir. 1, 2, 3. Üstüne aldım. Bu gruba geçtim. Burada çıkıyorum. 1, 2 zincir. Aynı yuvaya tekrar. Şimdi bu tarafa geçtiğim için 1, 2, 3 zincir. Tüm yuvalara, şu ara kısımlara ikişerli gruplarımızdan bu şekilde yapalım. Evet, sona kadar tüm grupların arasına ikişerli yaptım ve sonda da 3 tane zincirimi yaptıktan sonra ilk başta yapmış olduğum fıstığın tepesine batıp şu şekilde kaydırma yöntemiyle çıkıyorum. Daha sonra araya geçiyorum. Şuraya bir daha yapalım. Şöyle araya da geçip burada da yine kaydırıp bir zincir yapıyorum. Bu araya geçme sebebim arkadaşlar ipimi hem yok edebilmek, gözükmemesini sağlamak için.
Evet, şimdi kenar uygulamasını yapacağız. Onun için tekrar beyaz ipimize geçeceğiz. Şöyle bu aralarda fıstıklar yapacağız. Ben burada örümcek yaptım. Eğer size bu zor geliyorsa burada zincir olarak da yapabilirsiniz. Örneğin 5 zincirle buraya batıp bu kısma geçebilirsiniz. Ben örümceği de göstereceğim. Zor gelen arkadaşlar zincirle de yapabilirler. Hemen beyaz ipimizi alalım. Bu kesmiş olduğum noktaya sabitliyorum arkadaşlar. 2 tane de zincir yaptım. Şöyle yine ipimi yürüteceğim. Hemen bu ara gruba bir tane fıstık yapıyorum. Burada fıstığımı kapatmıyorum. Karşı kenara da bir tane yapıyorum. Yani araya 3 zincirle geçmiş olduğum noktaya şöyle tutacağım görmeniz için. Bir tanesini buraya, bir tanesini bu ara boşluğa yaptık. Şimdi burada farklı bir uygulama yapacağız. Burada biliyorsunuz fıstıkları toplarken farklı yapmıştık. Şimdi burada elimle bu ipi tutacağım. Şöyle çıkacağım. Bakın burada ipim hala duruyor. Görmeniz için yavaş yapıyorum. Buradan da ipimi geçirip kapattım. Tepesine zincir yapacağım için bu şekilde yapmak daha güzel oluyor. Burada 4 tane zincir yapıp yine 2 tane fıstığımın tepesine sık iğneyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. İkinci kez sabitliyorum ve kirpik yapıyorum. Şimdi bu ara geçişte dilerseniz zincir yapabilirsiniz. Hemen onu göstereyim. 5 tane zincir yapıp buraya sabitleyebilirsiniz. Diğerinde yine 5 zincir yapabilirsiniz. Bu yeni başlayan arkadaşlarımız belki zorlanırlar örümcek yapımını. Ben örümcek yapmıştım. Alternatif olsun diye gösteriyorum. Yine ben örümceği de anlatacağım şimdi. Zorlananlar zincirle yapabilir. Hemen örümcek yapalım. Bunun için ipimi bir miktar uzatıyorum. Şöyle tığımı buradan geçirdim. Bu ipi tutuyorum buradan. Bu şekilde geçirdim. Bakın şöyle bir göz oluştu. Buradan da tığımı içinden geçiriyorum ve ipimi çıkarttım. 2 tane ilmeğim var. Sık iğne ve örümceğim oluştu. Şimdi bir sonraki ara boşluğa Sabitledim. Şöyle 3 tane ip gözüküyor. Bir tane daha yapalım. Yine ipimi uzatıyorum. Şuradan tutuyorum böyle, parmağımı bırakmıyorum. Bakın burayı sıkı tuttum. Buradan ipimi geçirdim. Sonra bu boşluktan tığımı tekrar doladım. Çıkarttım ve kilitledim. Üstüne alıp şimdi bu sıradaki boşluğa bir tane fıstık yapalım. Üstüne aldım. Şimdi bir diğer boşluğa ikinci fıstığımı yapıyorum. Şu şekilde göstereceğim. Yine tutarak buradan kapattım. 4 zincir ve bu tepesine bir kirpik yapıyorum. 4 zincir, yine sabitledim tepesine. İkinci kirpiğimizi de oluşturduk. Devam edelim. Şimdi burada yine bir örümcek yaptım. Hemen sıradaki boşluğa sabitledim. İkinci örümceğimi de yapıyorum. Üstüne aldım. Şimdi yine sıradaki yuvaya bir fıstık, boşluğa bir fıstık. Hepsini tek seferde çıktım. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Burada iki tane fıstık yaptık. Bir sonraki yuvaya battık. Örümceğimizle diğer grubu yaptık. Onu da araya sabitledik. Bir sonraki yuvaya bir fıstık, diğerine bir fıstık. Bu şekilde tepesine 4 zincir sabitledim. Tekrar ikinci zincirimi de sabitledim. Yine bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki kısma sabitleyip üstüne tekrar bir örümcek buraya ve şu kısma fıstık yapacağım. Sonra bu kısma fıstık yapacağım. Ve bu işlemi ben sonuna kadar devam ettireyim. Sonunda da yine bir püf noktası var. Orada buluşalım. Evet, sona kadar yaptım. Sonda da küçük bir püf noktası var arkadaşlar. Şu kısma kadar geldim. Hemen orayı da beraber yapmak istedim. Bu kısma yaptım. Şuraya da 4 tane sardığım fıstığımı yapayım. Şöyle 4 zincir yapıp yine tepesine sabitliyorum. Şimdi bu arada da örümcek yapmamız gerekiyor. Fakat sayılardan ötürü böyle denk gelmiyor boşluk. Onu da nasıl yapacağız? Bitirme kısmında hemen göstermek istedim.
Şuradaki fıstığın tepesine batıyorum. Örümceğimi sabitledim. Şimdi bir tane daha örümcek yapıp bunu da bu fıstığın tepesine batıyorum. Şöyle kaydırarak arka kısmına geçeceğim. Şöyle bir iki tane de zincir yaptım. Yani bu son kısmı bu şekilde bitirdim. Boşluk denk gelmediği için. Burada da ipimi kesiyorum. Evet, lifimiz hazır. Bitti. Bu ipimi de şuradan arkadaşlar tığımı şöyle arkadan geçirip şöyle içine yürüteceğim. Çok kısa kesmeyin. Bir miktar yürüttükten sonra açılma yapmayacaktır. Daha sonra kalan iplerimizi de bunları da temizleyeceğiz. Diğerlerini zaten ip yürüterek yaptığımız için kesmemiz yeterli. Evet, çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomun YouTube trend aramalarda ve Google trend aramalarda üst sıralarda olması adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de sizlere bu şekilde elle örgü eğitim videolarımın devamını getirebilirim inşallah. Yine YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak da ücretsiz. İyi günlerde sağlıklı kullanın. Hoşça kalın.